Merhaba, ben Arsty takım kaptanı Zeynep.
Merhaba, ben de Arsty takım üyesi Meyra. Hastanenin çocuk bölümünde kendini ifade edemeyen, hatta konuşamayan hasta bebekler kalabilmektedir. Bu bebekler annelerin refakatinde tedavi olmaktadırlar. Gece uyuyamayan bebekler hastalandıklarından dolayı annelerini ve hemşireleri oldukça zorlarlar. Uyuyamayan anneler yorulunca uykuya dalıp bebekleri sürekli kontrol edemeyebilir ya da süt emen bebekler bazen nefes alamayabilir. Anneler de farkına varamayabilir, hatta uyuyor diye önemsemeyebilir. Hastanede kaldığı sürece hemşireler 7/24 bebeklerin başında bekleyemezler. Bu sebeple annelere herhangi bir sıkıntıda hemşirelere haber vermek gibi çok büyük sorumluluklar düşmektedir. Dediğimiz gibi annelerin dikkatsizliği veya yorgunluğu istenmeyen sonuçlara yol açabilir.
Biz de bu probleme çözüm almak için Arduino sistemi kullanarak hemşirelerin anlık takip yapacağı, olumsuzluk durumunda anlık haber vereceği bir sistem geliştirmeyi düşündük. Projemizde bebeğin kalp atışını ölçecek bir nabız sensörü ve ateşini ölçecek ateş sensörü olacak. Bu sensörler sürekli olarak hastanede yatmakta olan bebeklerin değerlerini ölçecektir. Sistem ölçtüğü değerleri internet üzerinden oluşturduğumuz veri tabanına yükleyecektir. Her bir bebek için ayrı bir veri tabanı sistemi kullanılacağı için bebeklerin verileri karışmayacaktır. Projemizin ikinci kısmında ise bir mobil uygulama yazılımı yapacağız. Bu uygulama sisteme tanıtılan bebeklerin verilerini veri tabanından çekerek ekrana gösterecektir. Değerler sadece 3 saniye gecikmeli olarak geleceğinden hemşire müdahalesi erken olacak. Her bir bebeğe ait olan pencerelerde bebeğin değerleri stabil ise ekran yeşil olacak. Eğer verilerde istenmeyen değerler olursa ekran kırmızı olacak ve telefonda alarm çalacaktır.